Evet. Beyler merhaba. Grafik ayarları ile ilgili kısa bir video hazırladım. Buradan şimdi ne yapacağımızla ilgili, ayarların neyle ilgili olduğunu kısaca özet geçmek istiyorum size. Görüntü modu, ekranın pencereli mi yoksa tam ekran olup olmadığını belirliyor. Ben full screen borderless'ı kullanabiliyorum çünkü alt tabları çok rahat yapabiliyorum görüntü arasında. Genel itibariyle ya bu olsun ya da full screen exclusive'de kalsın. Bu geçersiz zaten. Bunda herhangi bir şey yok. Bu da ekran kartınızın hangi ekran kartı olduğunu belirliyor. Bu genelde laptopta şey olabiliyor. Dahili grafiği seçebiliyorsunuz. Bu da performans kaybını tetikler. Buradan ekran kartının olduğunu seçebilirsiniz. Ondan sonrasında burada Dynamic Resolution var. Burada sizin hedeflediğiniz kareye göre çözünürlüğünü sürekli değiştiriyor sistem. Düşük grafik kartlarında ben kullanmıştım bunu. Bundan önceki ekran kartım 580'de. 10 yaptığınız zaman burada yüzü zorluyor. Yüzü zorlamak için de sürekli dinamik olarak çözünürlüğü düşürüp yükseltiyor. Grafiklerde belli başlı düşüşler yaşanabilir. Hatta düşük bir sisteminiz varsa frame rate'i yükseltmek, yani 100 almak isterseniz grafikleri bazen çok kötü duruma getirebiliyor. O konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu dikey eşitleme. Bu oyun içinde, bu da menüde. Menüdekini açarsanız 60 FPS'i geçmez. Bu da ekran kartınıza durup dururken yük bindiremez. Tavsiye edilebilir, kullanılabilir bir şey. Vertical Sync Gameplay. Bu da mesela atıyorum monitör yenileme hızınız 60. Ama bilgisayarınız iyi olduğu için 100 alıyorsunuz. Bu da görüntüde titreme ve kırpmaya sebep oluyor. Bunun gibi ekran kartının performansıyla monitör arasındaki eşitlemeleri sağlamadığı zaman yırtılmalar oluyor. Bu da onu engelliyor. Eski bir teknoloji. Ben hiç şu an kullanmıyorum. Gerekli duymuyorum yani. Restart Shader Optimization bu gölgelendiricileri tekrar yükletiyor ekran kartınıza. Herhangi bir ekran kartı update'te işe yarayabiliyor. Bunun haricinde gamma, bunlar çok önemli değil. Parlaklık, bunlar da çok önemli değil. En önemli kısma geçelim, kaliteye geçelim. Quality Preset önden ayarlanmış ayarlar. Biz tabii şimdi biz SCAP Team olarak kendi güzel efektif ayarları kendimiz ayarlıyoruz. Render Resolution'da normalde 1920-1080 Full HD'de monitörünüz onu destekler. Üstüne çıkamazsınız. Virtual Resolution var bazı ayarlarda. Onlara da gerek yok. Bu Render Resolution oyunun kendi 1920-1080 içerisinde iki kat daha fazla ölçekleme yapmasına kadar performans düşürebiliyor yalnız bu arada. Onu da söyleyeyim size. Dolayısıyla mesela ben de %120'de takriben 2K'ya denk gelmişim. Çünkü benim monitörüm Full HD olduğu için 2K'yı desteklemiyor. Ama burada Render Resolution'ı %120 yaparak takribi bir 2K görüntü yakalayabilirsiniz burada. Ama ekran kartı performansını inanılmaz derecede, zaten burada GPU high yazmış. İnanılmaz derecede yük bindirir. Onu da söyleyeyim.
Burada upscaling, sharpening teknolojileri var. DLSS, DLAA, Image Scaling var. FSR1, FSR 2.1, Fidelity CAS var. Arkadaşlar, bu oyunda şu anda DLSS düzgün çalışmıyor. Çok denedik. İnanılmaz derecede kötü görüntü sağlıyor. Performansta çok bir etkisi olduğunu söylenemez diyebilirim yani. Biz SCAP TEAM olarak çok fazla şekilde Fidelity CAS kullanıyoruz. Performansı bir etkisi bilinen yok. Olsa olsa 5-10 FPS falan kullanır. Bunu açtıktan sonra Show More'dan da burada keskinliğini, yani Fidelity CAS Strength muhabbeti var. Keskinliğini ayarlıyorsunuz. %100'de çok keskin bir görüntü oluyor. Benim kendi şahsi fikrim. Ben %80'de kullanıyorum. Anti-aliasing kenar yumuşatma default olarak Filmic SMA'da kalabilir. Yani çünkü oyunun görüntüsünü inanılmaz değiştiriyor. Zaten burada görüyorsunuz. Bayağı bir şeyler var. Burada aynı şekilde bahsettiğimiz Filmic SMA'nın kalitesinden bahsediyor. Bu da ağır bir ayardır. Bilginiz olsun. Video Memory Scale'de oyunun, daha doğrusu sistemin oyuna ayıracağı ekran kartı bellek seviyesinden bahsediyor. Ben %90'ını ayırttım. Zaten benim ekran kartım 8 GB olduğu için çok fazla bir etki olduğunu düşünmüyorum. Texture Resolution burada dokuların kalitesinden bahsediyor. Ben yani çok uzun zamandır Texture Resolution'ın herhangi bir oyunda performansa direkt etkisi olduğunu görmedim ama 4 GB'lık bir işte mid seviye bir ekran kartında yeri yer takılmaları sebep olabilir. Dolayısıyla onun sebebi şu: çok fazla zaten burada video RAM'e etkisini görebiliyorsunuz. Çok fazla yerde şekilde video memory RAM'ini kaplıyor. Medium'da tutabilirsiniz 4 GB ise, high 8 GB bir kartınız varsa yüksek şeylerde kalabilir. Texture Filter Anisotropic'te uzağa doğru yayılan dokuların kalitesini arttırıyor. Bu genel itibariyle ağır bir ayar değil. GPU'da medium diyor ama ben o kadar olduğunu düşünmüyorum. Nearby yakın etraftaki detayların seviyesinden bahsediyor. Bu da genel itibariyle low'da kalabilir. Distant'ta uzak mesafe, bu kesinlikle low'da kalsın. Çünkü uzak mesafe işlemek zaten Al Mazrah gibi açık maplerde daha fazla performans kaybına sebep oluyor. Clutter Draw Distance, bu da ufak bir kısımdaki taşların, işte diğer ufak tefek detayların kalitesinden bahsediyor burada. Atıyorum işte ne vereyim size örnek, mesela masadaki pick-up'ın, kalemin, ıvır zıvır, bunun gibi ufak tefek itemların kalitesinden bahsediyor. Burada diyor ki short'ta çizerim diyor. Mesela long'da çizmem diyor. Long'a gerek yok o yüzden. Particle quality, bu da patlamalar, çatlamalar, onun gibi dalgalı duyguların kalitesi. Particle'da ne demiş burada? Display threshold various components within particle effect.
Bu da aynı şekilde yani kalite içinde kalite gibi bir durumdan bahsediyor şu an burada. Ben bunu mesela very low yapmışım. Low'da kalsın, ekran kartı yük binsin. Çünkü bende ufak tefek şeyler var. Darboğaz yaşıyorum işlemcimin kötü olduğundan dolayı. Bullet Impact'ten bu da duvardaki zaten görüyorsunuz mermi izlerinin kalıp kalmamasıyla alakalı. Persistence Damage Layers. Bu patlamalar ve gibi efektler yeryüzünde ya da herhangi bir mekanın herhangi bir yüzeyinde iz bırakıyor. Dolayısıyla yani iz bırakıyor demek kalıcı olması demek, kalıcı olması demek ekran kartının RAM'ine daha fazla yük bindirmesi anlamına geliyor. Düşük bir ekran kartınız varsa kapatabilirsiniz böyle. Shader Quality ışıkla alakalı bir şey. Oyunun tamamen shading yani bu aydınlatma kalitesiyle alakalı. Tamamen güneşin oyunun üstüne düşmesiyle alakalı bir durum. Kapatırsanız oyunda sanki hiç güneş yokmuş gibi işte bir binanın karanlık binadan dışarı çıkarken güneş parlar yani. Bunun gibi efektlerin daha fazla düşük gözükmesine sebep oluyor. Ağır bir ayardır. Ekran kartınız düşükse düşükte kalsın. Tessellation otomatik olarak, daha doğrusu daha önceden modellenmemiş bazı detayları yapay fizik sebebiyle modelleyen bir teknoloji. Yanılmıyorsam GTX 480-580 serilerine gelmişti. Eski bir teknoloji. Görüyorsunuz bakın kaldırım düz. Tessellation açtığınız zaman onlara da yapay zeka ile bir 3 boyutluluk efekti kazandırıyor. Single player modunda açılabilir ama multiplayer'e kesinlikle gerek yok. On demand text streaming, bu da yani şöyle söyleyeyim, dışarıdan internet üzerinden yüksek kaliteli şeyler indiriyor. Grafikler indiriyor. Ben kesinlikle bunun single player'da kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Multiplayer'de gerek yok. Streaming quality'de daha yüksek, daha büyük maplerde map'in, nasıl anlatsam size, map'in kendi temel kalitesi hakkında bir iyileştirme sağlıyor. Zaten görüyorsunuz burada GPU'nun yüküne de medium diyor. Efekte de medium diyor. Dolayısıyla normalde kalması, yüksek kartlar normal kalsın. Düşük kartlarla low'a çekebiliriz bunu. Volumetric'te 3 boyutlu efektler, sis, ondan sonra bulutlar, sis bombaları, bunun gibi güneş ışınları, direct ray'ler gibi bunun gibi şeylere etki ediyor. Volumetrik ağır bir ayardır. Ben medium atayım da ekran kartım yük binsin biraz. Ben yine de düşük kartlarda low olmasını tercih ederim. <coughs> Suyun kalitesinden bahsediyor. Off kalabilir. Çok önemli değil. Bu da aynı şekilde. Bu da off kalsın. Default'ta kalsın daha doğrusu. Shadow Map evet çok ağır bir ayardır. Yani gölgelerin kalitesini görüyorsunuz. Burada daha böyle bulanık, burada daha keskin çıkmış. Ben bile normalde kullanıyorum. 3070'im var benim. Düşük kartlar daha düşük kalite ayarlarda kullansınlar. High üstüne çıkmasını düşünmüyorum. Yani multiplayer için en azından.
Görünmeyen yerlerdeki, daha doğrusu mesela atıyorum gölge dediğim zaman aklımıza sadece binaya düşen gölge, işte ne bileyim onun arabaya düşen gölge gelir ya. Bazı yerlerde silahın işte namlusunun yanına düşen gölge, işte binanın penceresinin dibine düşen ufak ufak tefek gölgeleri gölgelendirme sağlıyor bu. Ağır bir ayardır. Ben yine çok fazla tavsiye etmem. Spotlight'lar da bina içerisindeki ufak tefek ampul ışıklarının verdiği ayarlardan bahsediyor. Yine low'da kalabilir. Bu da spotlight'ları cache ön belleğe alıyor. Bir dahaki oyun girişinizde tekrar renderlamamak için ön bellekte işe yarıyor. Ben bunun high'da kalmasını tercih ederim. Çünkü grafik kartını sadece hafızasal şekilde yoruyor. Herhangi başka bir şey yok. Particle Lighting zaten ışıkların patlamalarının, çatlamalarının verdiği ışıkların kalitesi. Bomba atıyorsun işte patlıyor, kıvılcım çıkıyor gibisinden. Ambient Occlusion'da bütün nesnelere gölgelendirme kazanıyor. Bu da Screen Space Shadows'un bir tık daha yeni hali. Bu da ziyadesiyle ağır bir ayar. Dinamik derken hareket eden nesnelere de koyarım diyor. Statikte sadece sabit kalan nesneleri koyarım diyor. Off'ta diyor ayar direkt kapalı. Ben düşük kartlarda kapalı kalmasını tavsiye ederim. GTO'da bunun zaten kendi içinde gibi ayar. Bu da refleksiyonlar. Bunu eski tip RTX olarak şey yapabiliriz. Ray Tracing olarak şey yapabiliriz. Normalde kalmasını tavsiye ederim. Bu da onun grafik ayarı. Yani kaliteli bir şekilde mi yansıma yapacak, kalitesiz mi? Bunu geçiyorum. Bu Reflex Low Latency. Ben bunu on boost yapıyorum. Bu yazıldığı üzere de Nvidia'nın kendisi gecikmeye yönlendiren bir teknoloji. Herhangi bir darboğaz şüpheniz varsa bunu açarsanız iyi olduğunu söyleniyor. Ben çok aman aman bir performans farkı görmedim ama kullanılmasını tavsiye ederim. Odaklanma olayı bu Depth of Field. Nişan aldığınız zaman bütün environment'ı, etrafınızdaki görüntüleri şey yapıyor, bulanıklaştırıyor. Bu etrafınızın bulanıklaştırmasını sağlıyor. Bu da silahın bulanıklaşmasını sağlıyor. Bu da film efekti ekliyor. Film efekti ben zaten single player oynuyorsanız tavsiye etmiyorum.